Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skin Club'tayız. 9000 dolar bir bakiyemiz var. Hemen kasalara geçmeden önce yükleme kısmına gelerek açıklamaya bıraktığımız promosyonlu linkten katılarak %7 bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Hemen kasalarımıza geçelim. Her 9000 dolar bakiyemiz var arkadaşlar. Hemen geçen videoda çok iyi bir kar ettik. Çok iyi oldu. Hemen aynı savaşı yapabilirim tekrar. Güzel içeriğimiz var. İşte buradan bize bir özel drop atarsan öyle gitmeyi düşünüyorum. Buradan da zor atarsın gibi. Biz arkadaşlar battle'ımıza geçelim. Savaşımızı açalım. Kasalarımızı bir kontrol edelim. Bundan iki tane koyduk. Kurtarıyor mu? Şu an kurtarıyor. Hemen 2-2. Özel drop'umuzu açtık. Ya da 2'ye vs 2 mi yapsam ya? Tüm drop'u biz alalım. Bu sefer böyle yapalım arkadaşlar. Sharing modumuzu açalım. Sharing mod demek onda yokmuş. O zaman sıkıntı yok. Hemen savaşımızı oluşturalım. Botlarımızı atalım. En pahalı kasa en başta geldi. Bir tane karambit. Dördümüze de böyle bir item. İyi, iyi. Bir tane de özel drop geldi. Buradan çok iyi oldu. Güzel, güzel. Hemen hemen iki kasaya verdiğimiz 1200 doları aldık. Aynen. Yani karambit saymazsak güzel başladık. Normal itemden. Buradan da özel droplar elde etmemiz lazım. Güzel. Kelebek yerine bir hol. Ama kelebek. Neyse daha arkadaşlar 20 tane kasamız var. Bir iki tane hol, bir iki tane dragonlara kafi olur. Yani herkes çıkartırsa daha iyi olur.
Talon iyi de arada işte özel drop atması lazım. Üçüncü sıradaki Thanos patır patır çıkartıyor. Güzel, biz bir özel drop aldık. Ama kelebek değil ya. Kelebek değil ya. Hemen bakalım. Bakalım. Hadi bu sefer özel drop'umuzu azalttın. İzleyiciler ağlıyor. İki tane Talon. Bir özel drop daha. Buradan bir hol, Dragon Lore. Kelebek olmuyor arkadaş, olmuyor. 3 tane özel drop'tan 3 de kelebek geldi. Talon daha. Bir an 2-3 tane özel drop aynı anda geldi zannettim. Son kasalar. Fazla özel drop vermedi. Verince de kötü verdi arkadaşlar. Aynen. Verdiğimiz parayı bile alamayabiliriz şu an. Yarısını anca aldık. Yarısı bile değil. Ne yapacağız? Buradan upgrade'e geçmeden önce şu etkinlik puanlarımızı biz bir harcayalım. Etkinliğimizdeki arkadaşlar yine biziz. Dragon etkinliğimiz var arkadaşlar. Market Palace'a gelerek yükleme yaptığınız miktar kadar da token elde ediyorsunuz. Bu tokenlarla kasa, skin veya bakiye elde edebiliyorsunuz. Hemen giveaway kısmımız var. Bunlarla da çekilişe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Leaderboard var. Bunda da biriktirdiğiniz tokenlar karşılığında sıralamaya girerek eşya elde edebiliyorsunuz. Bu kadar. Hemen şuradan biz biraz item alalım. Ama yeterli bu kadar. Koyabildiğim kadar koyacağım. 2x yap. Değiştir. Kelebek. Soldan oynadım. Artık neresi gelir bilmiyorum.
Ah, ucu ucuna gitti. Hani sağda sağa geldi de. Yok. Kelebek Fate. Şöyle soldan oynayalım. Durman lazım. Durman lazım. Aynen. Çok sinir bozucu olmaya başladı. Çok sinir bozucu olmaya başladı. Geldi mi de ucu ucuna geliyor. Şimdi ikisini bir koyacağım. Başka eşyamız yok mu? Yokmuş. Evet. Geldim. Tamam. Kasa savaşında iyi değildik arkadaşlar. Yükseltmeden kazandık. Hemen hakemimiz burada. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar açıklamaya bıraktım promosyon linkten gelerek %7 bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup videoyu yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.